Yeni bir Getir Büyük Market alışverişinden herkese tekrardan merhaba. Bilmiyorum nasıl görünüyoruz. Umarım iyi görünüyoruzdur. Böyle ışık tam tepede kaldı ama ya ışık çok patlıyor ya çok garip görünüyoruz. Ama umarım görüyorsunuzdur. Yoksa bu video komple çöpe gider. Malumunuz ben her ay Getir alışverişi yapıyorum. Getir Büyük Market alışverişini yapıyorum. Aylık bütün ihtiyaçlarımı neredeyse buradan alıyorum. Şimdi biz taşındık, farklı bir bölgedeyiz. Eskiden Beylikdüzü'ne bağlı olan yerden taşınıp Esenyurt'a bağlı olan bir yerde oturuyoruz şu anda. Bu yüzden Getir deposu da değişti. Neredeyse ürünler yine birebir aynı. Sadece bugün hiç maalesef bugün hiç sebze alışverişi yapamadım deyip tam karşıma sebzeler <laughs> duruyor.
Geldi.
Çünkü Migros AVM'den, Migros Market'ten yaptım sebze alışverişimi. Onlardan da ayrıca bahsedeceğim. Şimdi önce bir Getir alışverişimize bakalım ve ne kadar avantajlı olmuş ona bakalım. Ben iki farklı sipariş oluşturdum. Hem çok çok fazla yük oluyor. Gerçi araçla vesaire getiriyorlar ama tek kişi taşıdığı için bazen üzülüyorum. Bir yandan da zaten kuponlar farklı farklı oluyor. Atıyorum 3000'i artıyorsa alışverişim 3000 liraya 500 liralık kuponum oluyor. Kupon dediğim indirim. Mesela 1750 liraya da yanılmıyorsam 250 liralık bir indirimim vardı. Yani toplamda 750 liralık bir indirim gerçekleştirdim bu alışverişimden. Hali hazırdaki ürünlerin kendi indiriminin haricinde. O yüzden bence müthiş avantajlı oluyor. Farz edin ki ister büyük bir markete girdiniz, ister normal bir markete girdiniz. Size baştan uyarıyorlar. İşte indirimli olan ürünleri dahi alsanız 750 liralık ekstra indiriminiz olacak. Bence bu fikir çok çok güzel. Hiçbir işbirliği söz konusu değil. Her videoda bahsediyorum. Lafı çok uzattım. Bugün çok güzel, hayırlı birkaç işe gideceğiz. Onları da ilerleyen vloglarda göreceksiniz. Benim yeni girişeceğim ticaret işiyle alakalı. Neyse, başlayalım. Öncelikle şöyle ben hep bu markanınkini tercih ediyorum. Smarter markasının bayağı kaliteli şöyle beşli süngerini aldım. Normalde bu fiyatı çok güzel iniyor. Gerçi şu an zaten 50 lira, daha ne kadar inecek? Bunu kastetmemiştim. Başka bir ürünle karıştırdım. Birazdan göstereceğim. Bu arada Karahan'la az önce dışarıda hamburger keyfi yaptık. Bayağı tatlıydı yani, ikimiz baş başa. Olursak yine aynı markanın mikrofiber temizlik bezini aldım. Şöyle üçlü pembe, gri, yeşil ve bu da çok çok güzel oluyor. Bu rahat bana böyle 2 ay falan, belki daha fazla 3 ay idare ediyor. Her ay bir tane bezi kullansan veya biri mutfak, biri banyo, biri toz için vesaire kullanıldığında çok avantajlı oluyor. Bunun da üçlüsü 90 lira. Karahan'a şöyle Unibaby'nin saç ve vücut şampuanını aldım. %70'e varan nemlendirme diye bahsetmişler. Doğal kaynaklı içerikler ve saf su. Ben bugüne kadar hep Mustela kullanıyordum. Ama artık Karahan büyüdü. Tabii ki de canım ister hala Mustela kullanmak ama çok fazla ziyan ediyoruz o şampuanı ve biraz da farklılık istedim. Unibaby de yani kalite olarak iyi bir kalitede bence. Deneyimleyeceğim. Böyle Trendyol'da, hepsi burada vesaire farklı ürünler vardı ama Karan buraya gelir misin lütfen? Şeker yemek ister miydiniz?
Şurada.
Karan veriyor. Karan bak şampuan aldım sana bak. Buna bakabilirsin. Gel otur. Milo'nun 3 katlı tuvalet kağıdını aldım bu şekilde. Bu da 16'lı 130 liraya düşmüş. 180 liradan ortalama. Bence fiyatı gayet iyi.
Oy,
Onun haricinde Karahan'a akşamları Hero Baby'nin şöyle sütlü rezene tahıllı lapalarından ben yediriyorum.
Siyah.
Bu rezeneli olan bir tane de muzlusundan aldım. Her bir paket 100 lira. Ufak bir mola verdim. Karahan'a tarhana çorbası yapmıştım. Bir de kendime böyle bir içecek aldım. Beğendim bu arada. Birazdan tavsiye edeceğim.
Bir hafta.
Reklam içerir. <laughs> Şimdi devam edelim. Bunun tekini de buldum. Diğeri de böyle sütlü, muzlu, pirinçli. Diğeri de şöyle sütlü, muzlu, pirinçli, kalsiyum, demir, çinko kaynağıdır. A, D, C, B6, B12 vitaminleri kaynağıdır diye belirtmişler. Şöyle şunları geceleri Karahan akşam yemeğini yedikten sonra ekstra suyla böyle açıp yedirmeye çalışıyorum. Bence uyutmadan önce kesinlikle tok tutan bir şey. Bunlar tabii doğal içerikle de, doğal dediğim yani işte irmikle vesaire de yapanlar var. Bir diğer yine Karahan'a alınan ürünlerdense şöyle Ülker'in bebe bisküvisi. Bunda da aynı zamanda 12 vitamin, mineral, kalsiyum, demir, C ve D vitamini bulunuyor. Tabii ki de bunlardan ne kadar uzak dursak hazır yiyeceklerden o kadar iyi. Ama ben Karahan'a gerçekten kahvaltıda ne yedireceğimi şaşırıyorum. Bir yumurta muhakkak yiyor. Onun haricinde böyle bebe bisküvisinden biraz alıp ona böyle bal gibi işte hazırlıyorum. İçine peynir, doğal bal olur, reçel olur, pekmez olur. Katıp o şekilde yediriyorum. Bundan da 2 paket aldım. Bunların tanesi 400 gramla 54 liraymış. Bunlar koca büyük koli pakette de satılıyor. Dörtlü şekilde 200-200 gram aynı fiyata denk geliyor. Bir adet de şöyle Sensodyne tam koruma 50 ml'inin bu şekilde aldım 100 liraya. Bazen 70 liraya falan aldığım oluyor. Bir tek bu bir tık pahalı geldi ama yapacak bir şey yok çünkü çevre bir yerde bulamadım. Ayrıca şöyle Nutella bizim eve eskiden hiç girmezdi ve Okan'ın sevdiğini fark ettim. Artık her ay alıyorum ve her ay şu 400 gramaj bize bitiyor yani. Ay sonunda tamamıyla bitiyor. Hatta ay sonu gelmeden bitiyor bazen. Seviyorlar, yiyorlar. Karan da bazen yalandan oyun yaparak yiyor. Bu da 90 liraymış. Marketlerde bu aralar çok güzel indirimde yakalıyorum bunu ama çok bir farkı yok yani.
Devam ediyorum. Bence gerçekten çok güzel bir alışveriş oldu bu arada. Kahve Dünyası filtre kahvesini 250 gramını 172 liraya aldım bu şekilde. Bence bayağı güzel. Ufak bir mola verdim. Karahana tarhana çorbası yapmıştım. Bir de kendime böyle bir içecek aldım. Beğendim bu arada. Birazdan tavsiye edeceğim.
Bir hafta.
Reklam içerir. <laughs> Şimdi devam edelim. Bunun tekini de buldum. Diğeri de böyle sütlü, muzlu, pirinçli. Diğeri de şöyle sütlü, muzlu, pirinçli, kalsiyum, demir, çinko kaynağıdır. A, D, C, B6, B12 vitaminleri kaynağıdır diye belirtmişler. Şöyle şunları geceleri Karahan akşam yemeğini yedikten sonra ekstra suyla böyle açıp yedirmeye çalışıyorum. Bence uyutmadan önce kesinlikle tok tutan bir şey. Bunlar tabii doğal içerikle de, doğal dediğim yani işte irmikle vesaire de yapanlar var. Karan yapma lütfen. Koy buraya otur. Kamerada görünmüyorsun. Bir diğer yine Karahan'a alınan ürünlerdense şöyle Ülker'in bebe bisküvisi. Bunda da aynı zamanda 12 vitamin, mineral, kalsiyum, demir, C ve D vitamini bulunuyor. Tabii ki de bunlardan ne kadar uzak dursak hazır yiyeceklerden o kadar iyi. Ama ben Karahan'a gerçekten kahvaltıda ne yedireceğimi şaşırıyorum. Bir yumurta muhakkak yiyor. Onun haricinde böyle bebe bisküvisinden biraz alıp ona böyle bal gibi işte hazırlıyorum. İçine peynir, doğal bal olur, reçel olur, pekmez olur. Katıp o şekilde yediriyorum. Bundan da 2 paket aldım. Bunların tanesi 400 gramla 54 liraymış. Bunlar koca büyük koli pakette de satılıyor. Dörtlü şekilde 200-200 gram aynı fiyata denk geliyor. Bir adet de şöyle Sensodyne'in tam koruma artı beyazlatıcı Sensodyne tam koruma 50 ml'inin bu şekilde aldım 100 liraya. Bazen 70 liraya falan aldığım oluyor. Bir tek bu bir tık pahalı geldi ama yapacak bir şey yok çünkü çevre bir yerde bulamadım. Ayrıca şöyle Nutella bizim eve eskiden hiç girmezdi ve Okan'ın sevdiğini fark ettim. Artık her ay alıyorum ve her ay şu 400 gramaj bize bitiyor yani. Ay sonunda tamamıyla bitiyor. Hatta ay sonu gelmeden bitiyor bazen. Seviyorlar, yiyorlar. Karan da bazen yalandan oyun yaparak yiyor. Bu da 90 liraymış. Marketlerde buralar çok güzel indirimde yakalıyorum bunu ama çok bir farkı yok yani. Devam ediyorum. Bence gerçekten çok güzel bir alışveriş oldu bu arada. Kahve Dünyası filtre kahvesini 250 gramını 172 liraya aldım bu şekilde. Bence bayağı güzel. Ufak bir mola vermek zorunda kaldım. Hızlıca devam ediyoruz.
Kahve Dünyası'ndan bahsetmiştim. Onun haricinde şöyle Rexona'nın Clinical Protection'ı 170 liraya aldım. Bence çok iyi. Bunu neredeydi hatırlamıyorum ama birkaç markette iki katı fiyatına gördüm. Şaka gibi. Şurada unumuz var. Sinangil'in 2 kilogramlık unu 75 lira. Bence biraz un pahalıya denk geldi. Yani daha uyguna olabilirdi. Kalem böyle ufak ufak tırtıklayıp götürebiliyor. <laughs> Şöyle maya aldım. Üçlü maya. Bu da 10 liraya düşmüştü 20 liradan. Salatalık almıştım. Tekrar salatalık almışım ama sanırım çok çok az aldım. Birazdan bulacağız onu. Domates de almışım ve ben yanılmıyorsam yine domates aldım. Problem yok. Zaten Getir'den alırken de bazen fazla fazla aldığım oluyor. Sosisimiz var. Burada Banvit'in 1 kilogramlık sosisi. Ben bundan birazcık alıp buzluğa kaldırıyorum ve böyle işte haftada bir neredeyse biraz biraz alıyorum. 128 liraya almış oldum. Bence fiyatı çok çok iyi ve çok avantajlı. Çok faydalı bir ürün değil tabii ki de ama bazen de ihtiyaç duyuluyor. Bu arada sütlü rezenilden 2 tane görüyorum şu anda. Ya ben yanlışlık yaptım. Büyük ihtimalle ben yanlışlık yaptım ama yine zararı yok, kullanılan bir şey. Bir adet de Orkid'in şöyle günlük pedi var. 40'lığı 95 lira. Bence fiyatı bayağı iyi. Domatesimiz var. Salkım domates 1 kilogramı 65 lira. Bence fiyatı iyi. Çünkü markette demin Migros'ta gördüm. Yanılmıyorsam ya 90 ya 100 liraydı. Yani günahlarına <laughs> girmeyeyim ama ben öyle gördüm. Bir de Çengelköy salatalığımız var. Bu da 300 gram almışım. Aslında iyi olmuş. Bayağı gelmiş yani. Ben bunu ancak bir haftada belki bitiririm. Ya da daha fazla. Bu da kilosu 90 liraydı. Yani bu muhtemelen çok daha aza gelmiştir. 30 liradan aşağıdır diye tahmin ediyorum. Hiç karıştırmayalım. Eğer fazla bir ürün söylemediysem ben bu alışverişimi, yani dediğim gibi iki parça yaptığım için bu ikinci alışverişim yanılmıyorsam, ilk alışverişim çünkü 3000 küsürdü. Bu 2000 lira tutmuş sepetimin tutarı ve ben 1750 liralık alışverişe 250 liralık indirim olan alışverişti bu. 2000 lira tutmuş sepetin tutarı, 443 liralık bir kazanç elde etmişim ve 1585 liraya denk gelmiş. Aslında 250 liralık bir kupon vardı ama tam çözemedim. Burada bir eksiklik var. Bir tahminim var ama o tahminden birazdan videonun sonunda bahsedeyim. Sanırım onu herhalde bir nötrlediler. Şimdi yine Getir'den olan ama bir diğer alışverişe devam edelim. Poşetler çok az gelmişti ama şu anda da çok fazla geldi nedense.
Şöyle orta kavrulmuş Türk kahvesi kahve dünyasının baya baya güzel oluyor. Ben bayılıyorum buna arkadaşlar. Artık Mehmet Efendi kesinlikle paketli almıyorum. Sadece orijinal yerinden Eminönü'nde miydi, neredeydi, oradan alınırsa belki. Ama paketlerini hiç beğenmiyorum ve bunlar bu aralar baya indirimde. Migros'ta da 35 liraydı, aklınızda olsun. Ben de bunu 40 liraya almış oldum. Yani 5 lira zararına ama dediğim gibi 750 liralık bir indirimde baya göz ardı edilebilir bir <laughs> indirim. Çünkü ürün zaten indirimde. 40 liraya, yani 80 liraya iki paket almış oldum. Ayrıca şöyle Nescafe'nin mokası var. 9 tane var bunun içinde. Okan çok çok seviyor bunu. Böyle akşamları içiyoruz ve çok beğendiğimiz bir kahve. Bundan da 2 paket aldım. Çünkü paketin tanesi 65 liradan 35 liraya düşmüştü. Şöyle 2 paket. Bir diğeri ise bu kahve alışverişi tabii ki de. Jacobs'ın kapsül kahvesi espressosu var. 7 numarası. Ben bunu daha önce denemiştim ve çok beğenmiştim. Malum Nespresso cihazım var, makinem var, kahve makinesi. Onda da bunları kullanıyorum. Onlu almış oldum. 177 lira. Belki bu ay içerisinde bir tane daha çok lazım olursa alırım ama zaten bir sürü kahve alışverişim var şu anda. Sera çöp torbası orta boy aldım. Bu markadan ben gayet memnunum. Bu şekilde mutfakta kullanıyorum bunu. 20'li oluyor, 36,5 lira. Peras'ın matik canlı renklerini aldım. 4,5 kilogram bu şekilde toz deterjan çamaşırlar için 190 lira. Billur'un iyotlu sofra tuzu var bu şekilde. Bu da 22 lira. Burada tek hoşlanmadığım şey bir tık böyle karışık getiriyorlar. Yani bu depoda bunu yaşıyorum maalesef. Temizlik ürünleri gıda ürünleriyle birlikte konulmuş olabiliyor ama genelde hepsi pakette olduğu için sorun yok. Ama diğer depoda çok dikkat ediliyordu. Tek dezavantaj şu an bu benim için. Cif'in böyle tüm yüzeyler için olan 750 milimlik 84 liraya almış oldum. Bunu çok beğeniyorum. Özellikle mutfak evyelerinin içerisinde çok güzel parlatıp temizliyor. Muhakkak denemenizi öneririm. Ben çok beğeniyorum. Tuvalet banyoda da kullanabilirsiniz. Ne oldu anne?
Okuma.
Uykun mu var?
Evet.
Uykun ve süt mü istiyorsun? Tamam, hemen, çok az kaldı. Tamam, zaten saat erken. Yarım saatin var senin. Hatta bir saatin var. O yüzden birazdan vereceğim, söz.
Evet.
Tamam. Bitmek üzere. Asperox'un şöyle Diamond serisinden olan sirke, limon ve karbonatlı, yanılmıyorsam yerel üretim. Bunu 30'lusunu 125 liraya düşmüştü, 240 liradan denemek istedim. Çünkü bizim makinede, bulaşık makinesinde, daha doğrusu bizim olmayan, şu an evdekini kullanıyorum hali hazırda kirada olduğumuz evi. Hiç beğenmiyorum. Yani en pahalı Fairy'yi veya Finish'i kullandığımda bile gerçekten temizlemiyor. Anca böyle duyulmadık ürünlerle güzel temizliyor. Çok ilginç. Gerçekten bu duruma çok şaşkınım. Her neyse bunu tercih ettim.
Toz şeker indirimde olduğu için 45 liradan 40 lira düşmüş. Yani ben de o yüzden 2 kilogram aldım. Yani 2 paket. Paketin tanesi 40 lira. Şöyle Nar markanın zaten güzel oluyor. CP marka orta boy 30'lu yumurta söylemiştim. O iptal oldu. 160 liraydı. Tam da Okan bana mesaj attı. Sakın yumurta alma diye. O doğal yumurta alıyor artık bu aralar. Ama ben böyle yine de hazır yemeklerde kullanırken atıyorum işte poğaçaların üstüne vesaire çok mantıklı bulmuyorum. Çünkü onları zaten fazla fazla tükettiğimiz için bence doğal yumurtadansa normal yumurta kullanılabilir. Öyle düşünüyorum nedense. Benim mantığım böyle işliyor. O yüzden yine de almak isterdim. Bu iptal edildiği için ben de gidip Migros alışverişinde almış bulundum. Birazdan göstereceğim. Çok güzel bir tarif var aklımda. Yakında arkadaşlarım güne geliyor. Gün sırası ben de onu deneyeceğim. Takipte kalırsanız Instagram adresimde ve burada paylaşmaya çalışacağım. Nöbet'in dana dilimli sucuğu var. 123 lira. 200 gramı tavaya hazır. Direkt böyle dilimlenmiş. Ben 2 paket aldım. Fiyatını çok uygun görünce. Elimde olsa 3 paket alırdım aslında. Bunun tanesini buzluğa atıyorum. Diğerini de kullanıyorum. Ayın yarısına kadar bu bitmiş oluyor. Diğer yarısında da diğeri çıkmış oluyor. Yine çok güzel bir tarif için Gedik'in pişmiş piliç nugget'ını aldım. Normalde kendim de hazırlayabilirim ama bu şekilde hazır aldım. Bir de piliç döner aldım. Gedik'in pişmiş piliç dönerini aldım. 70 liraya bu şekilde. Yine Getir'den ben bunun et dönerini almıştım ve çok beğenmiştim. Yine bulamadım bu alışverişimde. O yüzden Migros'tan aldım onu. 2 adet Burcu'nun domates salçası var bu şekilde. Bunlar da 830 gramı 43 lira. 2 paket aldım. Bir ay bana anca yetiyor. Ayrıca da biber salçası vesaire kullanıyorum.
Mommy, onu
Bu da diğeri. Şu. Devam ediyoruz. Pek Food üçgen mantı aldım bu şekilde. Bu sefer 2 paket aldım çünkü çok beğendim. 350 gramı 117 liraydı zaten. Bu yüzden 2 paket aldım. Bu şekilde. Şöyle yayla koçbaşı nohut yarım kilo 38 liraya aldım. Ben bunu 1 kilo zannedip almıştım ama sorun yok. Bu da zaten bize ancak 2 yemeklik çıkar. Bunu böyle haşlayacağım, buzluğa kaldıracağım. Hazır akşam yemeklerinde hazır oluyor. Mantılarım var. Mutlu midye makarna her ay muhakkak alıyorum. Bundan da 2 paket aldım. 4 yemeklik çıkıyor neredeyse. Bayağı güzel ve çok güzel Cici Hadid tarifi var. Makarnası, onu yapıyorum ve çok beğeniyorum. Bunların da tanesi 15 liraydı. 2 paket almış oldum. Yine Mutlu markanın şöyle spagetti makarnasından bir paket aldım. Bu da 15 liraydı.
Evet. Evet. Ortada.
Bir adet içmin labnesi var. 71 liraya düşmüştü 400 gramajı. Bence gayet iyi bir fiyat. Şöyle Getir'deki mandıradan tereyağı var. Erzincan tereyağı diye geçiyor. 200 gram 2 paket aldım. Bunların da tanesi 123 lira.
Anne.
Hazır olan tereyağlardan vardı. Onlar bir tık daha uygundu ama ben bunu çok çok beğeniyorum ve bir ay bize 2 paket yeterli. Yani 400 gram gayet yeterli oluyor. Yine birini kaldırıyorum, birini açıyorum. Bahçıvan süzme peynir vardı. Bunda 400 gramajı daha uygundu ama ben 200-200 iki ayrı paket aldım. Çünkü tek seferde açınca çok çabuk bozuluyor. O yüzden şöyle süzme peynir aldım. 2 paket 200 gramajlı, hatta 250 gramajlı 45 liraymış. Şimdi salamı söylemeyi unuttum. Bundan bir tane görüyorum ama kesinlikle daha fazla aldığımı hatırlıyorum. Ya da yanlışlıkla bir tane aldım muhtemelen. Nemet'in hindi salamı çok lezzetli. Bunların da tanesi normalde 20'nin aşağısında oluyor. Şu an bulamıyorum fiyatını. Tavuklar var. Gedik'in piliç bagetini aldım. 125 lira. Bence fiyatı baya baya uygun. Şu şekilde göstereyim. Yapma ses. Bir diğeri ise Gedik'in piliç pirzolası var. 175 lira yine 1 kilograma bu şekilde. Bunları ben bölüştürüp buzluğa kaldırıyorum ki yemek yaparken çok daha kolay çıkarıp kullanabileyim diye. Aynen salamın, hindi salamın fiyatı. Nemet hindi salamın fiyatını buldum, 17 liraymış ama ben bundan iki tane söylemiştim. Bir tane görüyorum şu anda. Birazdan ya ortaya çıkar ya unutuldu. Bu alışverişi de 3364 liralık bir sepet tutarı oluşmuş. Buradan 340 liralık bir indirim gerçekleşmiş ve ben buna 3000 lira ödemişim sadece. Yani buraya 3000 lira, diğerine ise 1585 lira ödedim. 443 liralık bir indirim artı... Sen gel.
Baba.
Hoş geldin.
Sila.
Sen kenardayken videoyu bitirelim.
Baba,
780 liralık bir indirim 780 liralık bir indirim gerçekleşmiş.
baba. Baba.
1600 artı 3000 liralık bir alışveriş olmuş.
Baba. Sila.
Bu şekilde ben gayet memnun kaldım. Şimdi diğer marketten aldıklarımı da belki gösteririm.
Omota baba. Omota.
Video yeterse. O yumurta değil, tavuk. Gelirse aklına. Hani ekstra masraf çıkması yok Karan'ın işte.
Bu kimin? Vücut şampuanı.
Hem vücut hem saç.
Baba. Baba.
Bundan mı alıyorsun normal?
Daha uygun. İlk defa buna geçtim.
Titi, titi.
Mustela alıyorum. İnşallah bu da iyidir.
Titi, titi.
Yarı fiyatına Mustela'nın. İnşallah güzeldir. Şimdi hızlıca Migros'tan aldıklarımı da ekstra göstereyim. Aklınızda olsun, belki işinize yarar. Şöyle Erşen markanın pişmiş dana döneri var. Çok çok lezzetli. Geçen denedik biz, çok beğendik. Bunu da yanılmıyorsam 120 liraya aldım. Fişimi bulamıyorum şu anda. Ama fiyatları hatırlıyorum.
Şöyle dana kuzu kıyma aldım 400 gram. Ayrıca da dana kıyma aldım 400 gram ama 200-200 ayırmışlar. Bunu zaten ben de ayırabilirdim. Bunların birinin fiyatı, şu ikiye ayrılan dana kıymanın fiyatı 170 liraydı. Bu da yanılmıyorsam ya yine 170'ti ya 180'di, emin değilim. Ama bence fiyat olarak çok çok iyi. Sebze alışverişimi de genel olarak söyleyeceğim. Tam fiyatları hatırlamıyorum. Bir adet maydanoz var. Şöyle bir kilodan az muz var. Domates var 1 kilo kadar. 1 kilo kadar salatalık var. Keskinoğlu'nun 15 adetli A sınıfı olan en büyük boydan yumurtası var. Bu yumurtalar da fiyatı 90 liraydı galiba. 2 adet <laughs> armut var. 1 kilodan biraz fazla havuç var. Yine 1 kilodan fazla patates var. 1 adet elma var. Karan seçti bunu. 2 adet nar var. Bir paket ıspanak var. Bu bayağı fazla. 1 kilodan fazla herhalde ya da 1 kilo. Ama bir yemeklik çıkar. Bir adet de büyük böyle lahana var. Yemeklik. Fişimi buldum. Burası da toplamda yani bütün sebze, meyve alışverişim artı yumurta, et döner, kıyma. Yani 800 gramlık kıymayla beraber. Bu da bence güzel bir alışveriş olmuş. 850 liralık bir alışveriş. Son olarak bunun haricinde de gidip şoktan şöyle Uludağ Frutti Extra orman meyveliği aldım. 22 lira falandı ve lezzetini çok çok beğendim. Videonun başında içiyorum dediğim ürün buydu. Bence bayağı lezzetli ve gazlı. Fiyatı da gayet uygun. Son olarak yine çok çok memnun kaldım. Şöyle Mintax'ın yüzey temizleme havlusundan var. Yüzlü aldım ben bundan. 2'dir alıyorum ve bayılıyorum. Benim alerjim var. O yüzden slipleri kesinlikle kullanamıyorum. Kokuları aşırı ağır geliyor. Onun haricinde muadil ürünleri de kullanamıyorum. Yine kokuları ağır geliyor. Bunun kokusu çok çok hafif kaldı. Alerjiniz varsa aklınızda olabilir. Çok çok güzel temizliyor. Asla iz bırakmıyor. Bu açıdan beğendiğim için zaten beyaz sabun kokulu karbonat ve beyaz sirke içeriyor. Bunun da fiyatı yanılmıyorsam 75 liraydı. Benim bu ayki market alışverişim bu şekildeydi. Umarım videoyu izleyip beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Sosyal medya hesaplarımı buraya ekliyor olacağım. Takip etmek isterseniz güzel içerikler çekmeye çalışıyorum. Ayrıca yeni işimle ilgili olan sayfamı da buraya bırakıyorum. İncelerseniz konuyu anlarsınız. Başka videoda detaylıca konuşuruz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.